Ahmet Arslan, Kars Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup önerisi aleyhine söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, bir takım ifadeleri kullanırken nereden nereye geldiğimizi iyi bilmemiz lazım. Eğer nereden nereye geldiğimizi iyi bilmezsek bazı şeyler anlamını yitirebiliyor veya başka anlamlar yüklenebiliyor. Özellikle dört C'li personel kritik, ülkemizde her zaman konuşuluyor. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört C maddesi gereği başka kurumlarda çalıştıran, çalıştırılan personelden bahsediyoruz. Bu personel kim? Devlet Personel Başkanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın görüşüyle Bakanlar Kurulu kararı çerçevesinde çalıştırılan ve yine mali ve sosyal hakları Bakanlar Kurulu kararıyla belirlenen personel yaklaşık yirmi üç bin kişi. Bir yıldan az süreli geçici sözleşmeyle çalışıyor veya mevsimlik işçi olarak çalışanlar. Yine TÜİK anketlerinde çalıştırılabiliyorlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim döneminde çalıştırılabiliyorlar. Güzel Sanatlar Fakültelerinin canlı modeli olarak çalıştırılabiliyorlar. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gitmek lazım. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özelleştirme uygulamaları başladığında bir yasası yoktu. bin dokuz yüz doksan dört yılında kamudaki bir takım işletmelerin, tesislerin, kurumların özelleştirilmesi uygulaması dört bin kırk altı sayılı kanun çıkarılarak kanuni yasal bir dayanağa erişti. Bu yasal dayanak çerçevesinde Özelleştirme İdaresi Başkanlığı çalışmalar yapar, kurumların hangi yöntemlerle özelleştirileceğini belirler ve bu işlemi yürütür. Burada kritik bir süreç var. bin dokuz yüz doksan dörtte dört bin kırk altıya göre memur, sözleşmeli veya kapsam dışı statüsündeki çalışanlar Devlet Personel Başkanlığı aracılığıyla ihtiyacı olan başka kurumlara yine memur olarak gönderiliyorlardı. Ancak çok kritik bir cümle var burada. İşçilerle ilgili dört bin kırk altıda herhangi bir düzenleme yok. AK Parti öncesi, AK Parti öncesi özelleştirme uygulamalarında eğer bir işçi varsa, fabrikayı satın alan, fabrikayı kiralayan, devralan işçiyi çalıştırıyorsa ne ala, çalıştırmıyorsa kapı dışına bırakıyordu.
İşçiler kapı dışında kalıyordu ve işsiz kalıyordu. Halbuki AK Parti iki bin ikide özellikle bu işçilerin problemini çözmek adına dört C statüsünde bunları başka kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam etmeye başladı. Ne kadar süreyle? on ay süreyle, yılda on ay süreyle istihdam etmeye başladı. Ve bu Danıştay'a akabinde Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü. Anayasa Mahkemesi de bu tip bir uygulamanın, bu tip bir istihdam yönteminin anayasaya uygun olduğuna hükmetti. Ve devamında yine AK Parti hükümetleri döneminde dört C statüsünde çalışan işçilerin toplu sözleşme hakkıyla toplu sözleşme görüşmeleri çerçevesinde masada toplu sözleşmeye tabi olmaları sağlandı. Bu çok önemli farktır. M H P'nin de içinde bulunduğu hükümetler döneminde işçiler kapıya bırakılıyorken AK Parti döneminde dört C statüsünde çalıştırıyorlar ve yine AK Parti bunlara toplu sözleşme kapsamında olma hakkı tanıdı. Bir başka şey daha tanıdı. Mali haklarının iyileştirilmesinin yanında özellikle on aylık çalışmayı on bir ay yirmi sekiz güne çıkardı. Ve bu da altı yüz elli yedi sayılı kanunun geç, geçici çalışanlarla ilgili hükmettiği süredir. Aksi takdirde siz eğer tam on iki ay çalıştırırsanız o zaman buna geçici diyemezsiniz veya geçici statü adı altında adlandırılamaz. Yine, yine AK Parti hükümetleri çalışanların yanında olduğunu dört B'lilerin yanında olarak ortaya koydu. dört B statüsü altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu çıktığı günden beri var. Ve yine dört B statüsünde çalışanlar AK Parti hükümetleri öncesinde bütün diğer partilerin içinde olduğu dönemlerde de vardı. <clears throat> Ve AK Parti bu sözleşmeli statüyle çalışanların yaklaşık, hemen bir sayı vereyim Sayın Bakanım, yüz doksan altı bin tanesini, yüz doksan altı bin kişiyi iki bin on birde dört B'den kadroya geçirdi. Ve geldiğimiz günümüzde, günümüzde Sayın Hatip iki yüz bin kişiden bahsettiler. iki yüz bin kişi doğrudur ama iki yüz bin kişi dört B'li değildir arkadaşlar. Bunu çok iyi bilmek lazım. Bunların yaklaşık doksan altı bin tanesini Plan Bütçe Komisyonu'nda tasarıyı kabul ettik ve genel kurula geliyor. Genel kurulunda onayı olursa doksan altı bin kişi zaten kadroya geçirilecek, memur statüsü alacak. Bunun dışında yetmiş altı bin kişi, yetmiş altı bin kişi kitlerde sözleşmelidir. Kitlerdeki sözleşmelilerin durumu dört B'lilerden çok çok farklıdır ve onlar memur gibi zaten işlem görürler. Yine eğer kit herhangi bir şekilde özelleşecek olursa Orada çalışan bu sözleşmeliler diğer kamu kurum ve kuruluşlarına memur olarak atanıyorlar. Dolayısıyla bahsedilen iki yüz binin içerisinde bu yetmiş altı bin kişi yoktur. Bunu net bir şekilde ortaya koymak lazım. dört bin yedi yüz tane sanatçı var. Bu sanatçıları da ayırmak lazım. Çünkü sanatçılar yaptıkları meslekleri itibariyle doğal olarak zaten özelde de serbest çalışabildikleri için onların sözleşmeli olması gerekiyor. Aksi takdirde özelde serbest çalışma şansları kalmaz. Bu dört bin yedi yüz de çıkardığınız zaman üç bin beş yüz tane kurumsal sözleşmeli kalıyor ki bu kurumsal sözleşmelilerin de kendi kurumlarının yaptıkları görev nedeniyle sözleşmeleri çok daha özeldir. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü gibi, T R T gibi, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü gibi, TOKİ gibi ihtisas sahibi olmaları gerekiyor. Onların da durumu çok daha farklıdır. Toplam üç bin beş yüz tane bu statüdeki arkadaşla ilgili de yine bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız çalışma yapmaktadır. Yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın bu araştırma önergesiyle istediği her şeyi zaten aylardır, yıllardır yaptığını ve yapmaya devam ettiğini çok iyi biliyorum. Plan Bütçe Komisyonu üyesi bir kişi olarak bunu iyi biliyorum. Sayın Bakan'la, Devlet Personel Başkanı'yla görüşmeler yapan bir üye olarak çok iyi biliyorum. Ağustos'taki toplu sözleşme görüşmelerinde çok daha fazla haklar vermek adına, bunların haklarının çok daha iyileştirilmesi adına bakanlığımız ve hükümetimiz gereğini zaten yapıyor, yapmakta, yapmaya devam edecektir diyorum. AK Parti hükümetlerinin çalışanlarla birlikte çalışanların yanında olduğunu bütün istatik, istatistiki veriler ortaya koymaktadır. Bunları biliyorum, biliyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede zaten bu çalışmaları yapıyorken ayrıca bir araştırma önergesine gerek olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda araştırma önergesinin aleyhinde olduğumu belirtiyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.